Evet arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Şu anda yoldayım, hastaya doğru gidiyorum. Bu arada dedim ki boşluğu değerlendireyim, bir tane video çekeyim. Şurada gördüğünüz gibi şu malum kuş arkadaşımız da cama malum olayını gerçekleştirmiş. Öyle söyleyeyim. Bahar havalarını, yaz aylarını seviyorum. <clears throat> İlla ki siz de seviyorsunuzdur. Hava güneşli, açık. Beni mutlu ediyor yani. Serotonin ve dopamin aktif oluyor arkadaşlar bu tarz durumlarda. Evet arkadaşlar. Görüşmeyeli nasılsınız? İyisiniz inşallah. <laughs> Bugünkü videomuzun konusu yolda giderken aklıma geldi. Ikınarak, halk arasında ıkınarak diye tabir edilen, normalde kendimizi kasmamız sonucu ortaya çıkan kontraksiyon, yani abdominal kasların kontrakte olmasıyla oluşan tabir. Ikınmak. Nerede işe yarıyor ıkınmak? Banyoda işe yarıyor. Ondan sonra başka nerede işe yarayabilir? Yani çok fazla ayrıntıya girmeyelim. <laughs> Şimdi biz bu ıkınmayı aslında nerede de kullanabiliriz başka? Aslında arkadaşlar ıkınmayı birçok yerde kullanabiliriz. İşte güç alma noktasında. Bunun yanı sıra işte bel bölgemize ya da ayaklarımıza oksijen ve kan gönderme noktasında bize aslında fayda sağlayabilir mi? Şöyle bir düşündüğümüz zaman sağlayabilir. Peki bu ıkınmayı yani aslında burada aradaki ince fark şöyle. Yani nefes aldığımız andan itibaren ıkınırsanız o aldığınız nefes, o oksijeni hücrelerinize yayabilirsiniz. Yani bel hücrelerinize yayabilirsiniz. Bel hücrelerinize yayıldığı andan itibaren ne olur? Bir rejenerasyon başlanır. Hücrelerde yeni kendisini yenileme süreci içerisine girilebilir. Belki de pasif olmuş hücreler varsa, hücreler gerçi pasif oluyor mu onu da bilmiyorum da. Belki de o aktive fonksiyonunu yitirmiş hücreler tekrardan fonksiyon süreci içerisine girebilir. Kendini reparasyon, yenileme süreci içerisine girebilir. Peki bu bizim ne işimize yarar? İşte zaten olayın kilit noktası burada. Bel ağrılarımızı ya da sırt ağrılarımızı ortadan kaldırmamızı sağlayabilir. Ya da ayaklarımızda işte siyatik gibi ağrılar varsa ayaklarımıza oksijen ve kanın Kan sirkülasyonunu hızlandırabilir. Hızlandırabiliriz yani. Sadece bu ıkınmayla düşünün. Siz de belki görmüşsünüzdür. Bu işte eski tekniklerden işte halk arasında da çıkırıkçı artık ne diyorlar ona diye bilinen teknik. Mesela şişe üfürtürler yani bel ağrısında şeyden. Aslında oradaki maksat ıkınmaktır arkadaşlar. Ikınmak. Allah boş boşuna o fonksiyonu insan vücuduna vermemiş. Yani bundan mütakip ne diyebiliriz? Bundan mütevellit o zaman ıkınmamız lazım. Ikınmak faydalı arkadaşlar ama boş ıkınmalar değil yani. Dolu ıkınma yani nefesle. Yani bunu ağzımızdan aldığımız ıkınmak, yani şurada da bir ayrım var, onu da söylemek istiyorum. Ağzınızdan aldığınız nefes mide boşluğuna gidebileceği için mide şiştiği zaman ve siz ıkındığınız zaman bel bölgesindeki bel bölgesinde bir baskı oluşturabilir ve bel bölgesinde oluşan baskı yardımıyla o lumbar bölgedeki fasetleri, işte kemikleri, omurga kemiklerini manipüle edebilir yani. Ağzımızdan aldığımız nefes. Burnumuzdan aldığımız nefes akciğerlere dolduğu için ne olur? Sırt bölgesindeki ya da boyun bölgesindeki omurlara fayda sağlayabilir. O zaman biz ne yapacağız? Bel bölgesinde ağrıları kullanacaksak ağzımızdan nefes alacağız. O zaman sırtımızdaki ağrılar için burnumuzdan nefes alacağız. O zaman boynumuzdaki ağrılar için de gözümüzden <laughs> ağız, burun, göz ya. Yine burnumuzdan nefes alacağız. Çünkü bu akciğer boyun bölgesinde yakın yani. Bu şekilde. Başımızdaki ağrılar için hiç nefes almasak daha iyi yani. Çünkü nefes almaya başladığımız andan itibaren düşünmeye başlıyoruz. Düşündüğümüz andan itibaren de ne oluyor? Sürekli yeni düşünceler geliyor. Bu noktada her gün örnek veriyorum bir iki dakika nefes almamayı deneyin. Nasıl o düşünceleri, kafanızdaki pislik düşünceleri, negatif düşünceleri, ya pozitif olsun, negatif olsun. Yani sizin işinize yaramayan artık kokmuş düşünceleri nasıl gönderebilirsiniz? Bunun yolunda 2 dakika günlük nefes almayın. Almayın. Hayatı durdurun yani. Ondan sonra bunun farkını da buradan göndereceksiniz. Ama şu anda konumuz o değil. O zaman ne yapıyoruz? Lafı da çok sallandırıp, dallandırıp, budaklandırmadan ne yapalım?
Bakın. Aldım nefesi, aldım nefesi direkt mideye gitti arkadaşlar. Hissediyorum zaten. Aldım, böyle bastırıyorum aşağı. Bastırıyorum. Yani bunu şeyde zaten karın bölgemde, abdominallerde hissediyorsunuz ve bel bölgesinde hissediyorsunuz bunu. O şekilde. Burnumdan aldığım nefesi de akciğerler şişmesinden kaynaklı sırt bölgesinde hissediyorum arkadaşlar. Sırt bölgesinde. O zaman bel bölgesinde aldım. Yani ağzımdan aldığım nefes lumbar bölge ve torakolumbar, yani sırtınızın bitiş ve bel bölgenizin başlangıç noktası. Onun yanı sıra sırttan aldığınız, burundan aldığınız nefes ve sırt bölgesi ve boyun bölgesinin bitimi ve sırt bölgesinin başlangıcı ve ayrıyeten sırt bölgesine fayda sağlayabilir. O zaman ıkınıyoruz arkadaşlar. Ikınıyoruz. Yani bir 5-6 saniye ıkınıyorsunuz. Sonra rahat bırakıyoruz. Ağızdan al. Yine ıkınıyoruz. Ve bıraktık. Hatta bunu da yavaş bırakırsak daha eğlenceli olur. Sanki balon şişirirmiş gibi yaparsanız bunu daha eğlenceli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim kişisel görüşüm öyle. Yani daha eğlenceli olur hem de daha efektif, etkili olur diye düşünüyorum yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Faydalı oluyor mu size? Siz de yapın ve alta yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada hastamıza geldik sayılır. Ben hep şehirde yaşadım ama bu tarz köy evlerinde, şöyle müstakil evlerde seviyorum arkadaşlar. Sizler de seviyor musunuz? Gittiğim hastanın evi şöyle yeşillikler içerisinde arkadaşlar. Bu tarz yeşillikleri ben de seviyorum. Herkes de seviyordur diye düşünüyorum yani. Çünkü insanı stresten uzaklaştıran ve aslında psikolojik rahatsızlıklardan da temizleyen bir ortam. Yeşil. Yeşil renk. Öyle söyleyeyim.